Merhaba arkadaşlar, Moda İlmek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle bir güzel oya anlatacağım arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu şekilde. <clears throat> Ben şöyle dağ kayalarını, e, sinek kanatlarını yapmıştım. Videomuz uzun sürmesin diye. Şöyle yürütmek için iplerini bırakıyoruz. Bu şekilde tüğümlerimizi atıyoruz. Yürüt, yürüttüğümüz ipi bu şekilde tüylüyorum ben arkadaşlar. Buraya üç tane zürafa yapıyoruz. Sinek kanadının tepesine üç tane zürafa yapıyoruz. Baştaki zürafaya batıyoruz. Baştaki zürafaya tekrar batıp pırpır yapıyoruz. Bu şekilde zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar baştaki zürafaya dönüyorum. Tekrar aynı zürafaya batıyorum. Pırpır yapıyorum. Zürafa yapıyorum. Biraz küçük yapınca zürafalar.
Bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar aynı pırpıra, zürafaya batıyorum, pırpır yapıyorum. Şimdi en son zürafaya gelince geri dönmüyoruz. Aşağıya sinek kanadına dönüyoruz. Bu şekilde. Bu yürüttüğümüz ip ile beraber geçiş yapıyoruz. İkinci sinek kanadına. Tekrar dört tane zürafa yapıyoruz buraya. Biraz büyük oldu. Düzeltiyoruz. Bu şekilde tekrar aynı pırpıra batıyoruz. Aynı zürafaya batıp pırpır yaptık. Aynı buradaki yaptığımız işlemleri burada da yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar karşıdaki zürafaya batıyorum. Aynı zürafaya tekrar batıp pırpır yapıyorum. Tekrar baştaki zürafama batıyorum. Pırpır yapıyorum.
Tekrar baştaki zürafaya batıyorum. Tekrar pırpır. Bu şekilde tamamlıyoruz. Aşağıya sinek, yeşil sinek kanadına dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan iplerimizi alıyoruz. Burada bıraktığımız tek bir tane zürafaya pırpır yapıyoruz. Pırpırlarımızı şöyle güzel yaparsak altından bu şekilde ipinizi yürüttüğünüz zaman pırpırlarınız dönmeyecektir arkadaşlar. Çünkü ben yürüttüğüm için iplerimi kesmek zorundayım. Bu şekilde pırpırlarımızı yapıyoruz. üç tane pırpır yapıyorum.
Yaparken elimden anlaşılsın diye bu şekilde yavaş yavaş yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde oyamızı tamamlıyoruz. Ben geri kalan oyamı da, tam çiçeğimi de yapayım, döneyim arkadaşlar. Ben çiçeklerimi tamamladım arkadaşlar. Oyamız böyle oluyor. Çok güzel. Bu kayaların arasına yaptığınız zaman harika görünüyor. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Tekrar videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.